Selamlar herkese. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Ee, bu videoya çok moralli başladım. Sebebi ise e, biliyorsunuzdur zaten az çok. Dünkü yayınladığımız videomuzda başarılı sonuca ulaştık. E, altılı tutturduk ama e, tabii ki beklentimizin altında verdi ama yine de e, önemli olan başarmaktır arkadaşlar. Hani yüz lira iki yüz lira da vermedi. bin yüz lira bir ikramiye verdi dünkü e, yayınladığımız videomuzdan sonra İzmir altılı tahminleri. Dolayısıyla ben e, çok hoşuma gitti. Çok beğendim. E, sizler de var olun. Videomuzu çok e, kişi izledi. E, çok sağ olun. Çok var olun arkadaşlar. E, Allah yokluğunuzu göstermesin. E, dünkü videomuzda da biliyorsunuz bir WhatsApp grubunu konuşmuştuk sizlerle beraber. E, WhatsApp grubumuza da yine aynı kuponu paylaştık. E, WhatsApp grubumuzdaki üyelerimizle beraber yine İzmir'i tutturduk arkadaşlar. Tıpkı YouTube'daki izleyicilerimizle olduğu gibi. E, çok güzel oldu gerçekten. Hem WhatsApp grubumuzda bu gururu yaşattınız bana, hem e, YouTube'da bu gururu yaşattık. E, yaşattınız bana daha doğrusu. Yani ben o kuponu e, kendim de oynayıp yapabilirdim arkadaşlar. Hani kimseye vermeyebilirdim. Yani YouTube'da dün video çekmeyebilirdim. Ama e, işte insanı da mutlu eden şey bu ya zaten. Hani sevgi paylaştıkça çoğalır derler ya, hani gerçekten de öyle yani. Hani e, dünkü kuponu ben paylaştım. Aslında ben sevgimi paylaştım. Yani size bunu her videomda söylüyorum. Sizleri çok seviyorum. E, beni izleyenleri, desteklerini çok seviyorum. E, ve bu yüzden de paylaşıyorum. Yani sevgi paylaştıkça çoğalır. Bu yüzden e, ben de paylaşmayı her zaman çok seven bir insan oldum arkadaşlar. E, o yüzden de yani bu kitleyi burada yakaladığım için çok mutluyum. E, gerçekten zaten sizlere bunu her defasında söylüyorum. E, bıkmadan, usanmadan da söyleyeceğim. Sizleri çok seviyorum. E, aramızdaki şu videoyu e, ekran kaydını başlattığım an aramızda gerçekten çok güzel bir sıcaklık oluşuyor. Çok samimiyet oluşuyor. E, inanılmaz hoşuma gidiyor yani. Resmen sizlerle beraber böyle bir oturmuşuz bir yerde. E, ve orada böyle sohbet ediyoruz gibi geliyor yani. İnanın bana bu yönde geliyor. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. E, size belki biraz komik gelebilir ama hani e, bazı arkadaşlarımız diyor ya sen nasıl konuşuyorsun? Yani bazılarına böyle komik gelebilir ama yani benim içimden geleni ben söylüyorum arkadaşlar. Hayatta hiçbir zaman yalan dolanı sevmedim. Sevmem de. Yalan söyleyeni de sevmem. E, dolayısıyla her zaman şeffaf bir adam oldum yani. E, sizleri çok seviyorum. Bunu bir kez daha söyleyeyim. Yani Allah ömür verdiği sürece de söyleyeceğim. Bunu söyleyeyim sizlere yani. Bunu her zaman söyleyeceğim yani. Bundan kaçışınız yok maalesef. E, şimdi bugün günlerden yirmi dört Aralık Cuma olacak. Hafta sonuna da geldik. Yarın için Cuma. Tüm Müslüman aleminin Cuması da mübarek olsun. Ee, Allah kalbimizdekini, e, gönlümüzdekini ona göre versin arkadaşlar. Gönlümüzden ne geçiyorsa Allah hayırlısını nasip etsin. E, kalbimizden ne geçiyorsa Allah onu karşımıza çıkarsın.
Diyelim. E, dolayısıyla şimdi bugün Kocaeli ve İzmir yarış tahminleri var. Şunu tekrar söyleyeyim. Dünkü videomuzda İzmir tahminimizi başarılı bir şekilde tutturduk. Verdiğimiz atlar foto yönüne geçti ve hem YouTube'da hem WhatsApp grubumuzda aynı kuponu paylaştık ve e, mutlu sona ulaştık. bin yüz lira bir ikramiye kazandırdık. İnşallah kazandırmaya devam edeceğiz. Bundan yana şüpheniz olmasın. E, sizler bizi desteklediğiniz sürece biz kazandırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hani biz diyorum ama e, aslında tek benim yani. Hani bizler dediğim zaman aslında ben sizi de katıyorum. Yani biz bir aileyiz. E, ben tek başıma bu işi yapıyorum. E, ama bazen ağzımdan biz diye çıkabiliyor arkadaşlar. Yani tek ben yapıyorum bu işi. Başka bir yapan yok yani. Yanımda e, olan bir kişi yok. Onu söyleyeyim. Bugün sizlere e, akşamki İzmir tahminimizi vereceğim. yirmi dört Aralık Cuma günü İzmir tahminimizi yine vereceğim sizlere YouTube'dan. Ee, şöyle bir şey yapmak e, kanaatine geldik arkadaşlar. Maalesef e, zorunda kaldık. Yani gönül ister ki buradan hepsini e, duyuralım. Ama biliyorsunuz bir WhatsApp grubumuz da var. E, oraya da bir tahmin vermek zorundayız. Yarın için e, gündüzki Kocaeli tahminimizi WhatsApp grubumuzdan paylaşacağız. E, ücretli olan WhatsApp grubumuzdan. İzmir tahminimizi de şu anki bu videomuzda paylaşmış olacağız. Hemen şunu söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz bir WhatsApp grubumuz var. Orada da e, gitgide üyelerimiz çoğalıyor. E, hepsinden Allah razı olsun. Destekliyorlar, katılıyorlar. E, yarın için Kocaeli'de birinci altılı ve ikinci altılı ganyan e, yarın için WhatsApp grubumuzda paylaşılacak arkadaşlar. Emir Analiz WhatsApp grubunda paylaşacak. E, İzmir tahminimiz de e, yine Emir Analiz YouTube hesabında paylaşılmış olacak. E, bunu söyleyeyim. Yani akşamki tahminimizi, İzmir tahminimizi buradan şimdi hemen bir iki dakika sonra sizlerle paylaşacağız. Şu Kocaeli e, tahminimizi bir aydınlattıktan sonra Kocaeli tahminimizi birinci altılı ve ikinci altılıyı yarın için WhatsApp grubumuzdan paylaşacağız. E, biliyorsunuz WhatsApp grubumuzun e, şartları var. Nedir bu şartlar? E, ilk olarak WhatsApp grubumuza katılmak için, katılmak isterseniz tabii ki e, bu e, kimseyi hani zorla katıldığı anlamına getirmiyor. Yani herkes özgür arkadaşlar. Eğer katılmak isterseniz katılırsınız. E, bunu söyleyeyim. Yani bazı arkadaşlar sanki hani e, öyle bir konuşuyorlar ki sanki zorla hani e, tutmuşuz onu da zorla WhatsApp grubuna katıl, e, katıl yani katılmışız. Onu da katmışız sanki zorla. E, gerçekten çok e, bu yorumlar e, çok e, bana kalırsa çok yakışık kalmıyor arkadaşlar. Çünkü hani kimseyi zorla yapmıyoruz. Ben buradan belli bir kitleye sesleniyorum. E, beni seven, destekleyen, tahminlerime güvenen olursa gelir WhatsApp grubumuza katılır. Ya bu kadar basit. Hani bu kadar da bunu büyütmenin, e, aman aman demenin bir yani yararı yok yani. Kimseye yararı yok. Hani işte sanki zorla katılmışız, katılmış gibi, zorla bir şeyler yaptırılmış gibi. Ya bu tip yorumlar hiç yakışık kalmıyor arkadaşlar. Biz burada duyurumuzu yapıyoruz. Katılmak isteyen gelir katılır. Katılmak istemeyen de e, buradan tahmin almak isteyen de İzmir tahminimizi alır ve videoyu kapatır. Bu kadar basit arkadaşlar. Fazla büyütmeye gerek yok her şeyi. E, ömrümüzden ömür gitmesin yani. Bu kadar her şeyi dert etmeyin. Şimdi e, telefon numaramız, ilk olarak bunu sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Telefon numaramızı vereceğim e, sizlere.
WhatsApp grubumuza katılmak için WhatsApp'tan sadece e, bu telefon numarasına ulaşabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yani bu telefon numarası normalde arama veya normal mesaj atma kapalı arkadaşlar. Yani bana hiçbir şekilde ulaşmıyor. Bunu söyleyeyim. E, ne yapmanız gerekiyor? Yarın için gündüzki Kocaeli birinci altılı ve ikinci altılı tahminimizi almak için WhatsApp grubumuza katılmanız gerekiyor. İlk olarak yapmanız gereken şey rehberinize şu telefon numarasını kayıtlamanız. sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz. Tekrar diyorum, bir yere not alabilirsiniz veya videoyu durdurabilirsiniz. E, kalem kağıdı aldıktan sonra tekrar açabilirsiniz videoyu. sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz. Tekrar diyorum, beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz. Eğer e, söylememden anlamadıysanız arkadaşlar, videonun açıklama kısmında e, üyelik detayları yazıyor. Oradan telefon numaranıza bakabilirsiniz. Bu telefon numarasına WhatsApp'tan üye olmak istiyorum yazıp mesajı göndermeniz yeterli. Yarın için Kocaeli tahminlerine e, bu telefon numarasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp'tan sadece mesaj atabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. E, üye olmak istiyorum yazıp mesajı göndermeniz yeterli. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. E, sonrasındaki şartlara gelecek olursak üyelik süresi e, bir aydır arkadaşlar. otuz gündür. E, üyelik ücreti de elli T L'dir arkadaşlar. Son derece cüzi bir rakam. E, bence tabii ki benim kanaatim. E, üyelik süresi bir ay otuz gün. Yani üyelik ücreti de elli T L. Bence çok cüzi bir rakam. Çünkü otuz gün boyunca bizden her gün WhatsApp'tan e, tahmin alıyorsunuz ve bunun yanı sıra oradan e, sohbet de edebiliyoruz arkadaşlar. Yani YouTube'daki gibi değil. Ben şimdi YouTube'dan sizlere bir gün öncesi video çekiyorum ve yü-, e, yüklüyorum. Yani oradan sonra artık sizinle beraber iletişim kurmamız bir imkansız haline geliyor. E, o yüzden WhatsApp bu şekilde ilerlemiyor. WhatsApp'tan dilediğiniz zaman benimle sohbet edebiliyorsunuz. Ben sizlerle sohbet edebiliyorum. Kafamızda bir soru işareti varsa onu gideriyoruz beraber. Yani tuttuğunuz at varsa siz de fikrinizi söyleyebiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim yani. Bu da önemli. E, dolayısıyla WhatsApp grubu çok e, daha kaliteli. Tabii ki YouTube'daki videomuza devam edeceğiz. YouTube'daki videomuzu çekeceğiz ama e, yani yarın için örnek veriyorum. Bir bankomuzu e, yarıştan çıkardılar. E, ne yapacağız? Hadi bakalım artık. Çarşı pazar karıştı. Ama WhatsApp'tan hemen ben müdahale ediyorum. Diyorum ki bankomuz koşudan çıktı. Onun yerine örnek veriyorum dört numaralı işte Sürgüntay Banko mesela. Atıyorum yani. Misal veriyorum. E, dolayısıyla bu yüzden WhatsApp'tan e, anında müdahale edebiliyoruz her şeye. O yüzden WhatsApp grubumuza da katılmanızı sizlere tavsiye ederim. Telefon numaramız sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz. Üyelik ücreti elli T L, üyelik süresi de otuz gün, yani bir aydır arkadaşlar. E, WhatsApp grubumuz çok kaliteli. E, bence bir denemenizi öneririm sizlere. Benim önerimdir yani. Bana güveniyorsanız, bana inanıyorsanız tabii ki. E, bugün dediğim gibi WhatsApp grubumuzu kuralı iki gün oldu ve bin yüz T L ikramiye kazandırdık. E, çok güzel ilerliyor her şey. Umarım e, böyle devam eder. Herkese de bol şanslar Kocaeli için. Birinci altılı ve ikinci altılı ganyan e, tahminlerimizi, Kocaeli tahminlerimizi yarın için WhatsApp grubumuzdan paylaş-, paylaşılacak.
Siz de WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız e, WhatsApp'tan şu telefon numarasına üye olmak istiyorum yazıp mesaj göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. İlk ve tek yapmanız gereken şey bu. sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz. Bu telefon numarasını rehberinize kaydediyorsunuz. Emir Analiz veya Altılı Tahmin diye artık orası size kalmış. Sonra WhatsApp'a girip ne diye kaydettiniz? Mesela Emir Analiz diye. Emir Analiz diye arattığınız zaman zaten tatlı bir şirin bir at fotoğrafım var profilimde. Oradan e, üye olmak istiyorum yazıp mesaj yollayabilirsiniz. Sonrasında ben sizlere hemen dönüş yapacağım zaten. Üyelik süresi bir ay. Üyelik ücreti de elli T L'dir arkadaşlar. Şunu üstüne basa basa söylüyorum. Üyelik ücretimiz elli T L. Üyelik ücretini göndermeden kimseyi WhatsApp grubumuza almayız. Neden almayız? Çünkü WhatsApp grubumuzdaki olan arkadaşlarımıza, e, şu anda aktif olan üyelerimize haksızlık olur. Çünkü hepsi elli T L ödeyip grubumuza giriyorlar. Dolayısıyla bu yüzden haksızlık olur arkadaşlar. Lütfen siz de böyle bir şey teklif etmeyin. Ee, onu söyleyeyim en başında. Hemen şimdi İzmir tahminime geçeceğim. Bu videoda sizlere beraber İzmir tahminimizi paylaşacağız. Tekrar diyorum. Yarın için gündüzki Kocaeli tahminlerimizi, birinci altılı ve ikinci altılı ganyan tahminlerimizi WhatsApp grubumuza özel paylaşıyoruz. Siz de WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken şey WhatsApp'tan sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz bu telefon numarasına üye olmak istiyorum yazıp mesajı yollamanız. Şimdi bazı arkadaşlarımız bilmeyebilir. Onlar için detaylı bir şekilde açıklayacağım. Bu telefon numarasını normal rehberinize kaydedin arkadaşlar. Telefon rehberinize. Emir Analiz diye kaydedin veya altılı tahmini artık orası size kalmış dediğim gibi. Sonra WhatsApp'a girip uygulamaya girip oradan ne diye kaydettiyseniz Emir Analiz diye kaydettiniz mesela. Emir Analiz diye aratın. Zaten ben orada karşınıza çıkacağım. Tatlı bir şirin at fotoğrafım var profilimde. Oradan beni e, zaten anlarsınız. Telefon numaramızı tekrar diyorum son bir kez. sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz. Bu telefon numarasına üye olmak istiyorum yazıp mesajı göndermeniz yeterli. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Sonrasında ben oradan size gerekli bilgileri göndereceğim. Üyelik ücretimiz elli T L'dir. Üyelik süresi de otuz gün yani bir aydır arkadaşlar. Kocaeli tahminimizi e, görmek, almak isteyenler WhatsApp grubuna katılabilirler. Şimdi geçiyoruz akşamki İzmir tahminlerimize. İzmir'e toplam altı koşulu bir yarış programı var. Ee, sizlere burada herkese açık olarak İzmir tahminimizi YouTube'da paylaşacağız. İlk yarış altılı ganyan ilk yarı birinci koşudan başlıyor. Saat yedide on dokuz çift sıfırda startı veriliyor. Handikap on beş, üç ve yukarı İngilizleri iki bin metre mesafede kum pistte izleyeceğiz. Sizlere burada toplam yedi safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı April One. Kaan Can Gökçe dersindeki safkanın sonuç yarışını çok beğendim. Tekrar birinciliğe uzanabilir. İkinci şans vereceğim isim Mertcan Çelik dersindeki iki numaralı Wellborn ki e, kendisiyle en iyi uyum sağlayan jokey Mertcan Çelik'le Wellborn tekrar buluştular. E, son altı yarışında yaptığı iki tane birinciliği var. Onların ikisini de Mertcan Çelik'le yapmıştı. Çok kaliteli ve çok e, jokey ile uyum sağlayabilen bir safkan. Dolayısıyla e, iki numaralı Wellborn'da ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim üç numaralı Billy Kid Nevzat Avcı'yla. Dördüncü şans vereceğim isim dört numaralı Original Özcan Yıldırım'la. Beşinci şans vereceğim isim beş numaralı Dasif Sky Barış Kurdu'yla. Altıncı şans vereceğim isim altı numaralı King Winner Muhammed Mir Bilgin'le. Yedinci ve son şans vereceğim isim ise tatlı bir sürpriz yapmasını beklediğim yedi numaralı Elbruz oldu arkadaşlar. Yine kendisini yakından tanıyan e, aprantisi Erhan Aktuğ'yla yedi numaralı Elbruz'da ihmal etmeyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde toplam yedi safkan yazarak geçiyoruz İzmir'de altılı ganyanın ikinci ayağı olan şartlı beş yarışa. Yamak bir sınıf apranti kardeşlerimizi izleyeceğiz. dört yaş Araplar iki metre mesafede kum pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam ilk bankosunu vermek istiyorum. Son üç yarışını, birinciliğini ve ikinciliğini ve son olarak da üçüncülüğünü çok beğendiğim, yani tersten gidiyorum arkadaşlar. Üçüncü, ikinci ve birinci oldu en son yarışında. iki numaralı Baş Parmak. Çok e, inanılmaz derecede formunu geliştirdi son üç yarışında. Çok güzel gidiyor ve bugün içinde bu grupta e, formda aprantisiyle Mertcan Akın'la foto yönde geçecektir diyorum ben. iki numaralı Baş Parmak birincilik serisine devam edecektir diyorum. Sizlere de günün en sağlam bankosu olarak öneriyorum Baş Parmak isimli safkanı ve geçiyorum İzmir'de altılı ganyanın üçüncü ayağına şartlı beş yarışa. iki yaşlı İngilizler bin iki yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere burada e, bütün safkanları önereceğim arkadaşlar. altı safkan koşuyor. altısında şansı var. Hepsinin e, form durumu birbirine denk durumda. İlk olarak bir numaralı Asfar, ikinci olarak iki numaralı Bert Rose, üç numaralı Dragon Pulse, dört numaralı Kupa Onlusu, beş numaralı Prenses Duru ve altı numaralı Heart of Space. Dolayısıyla bu safkanların hepsini yazacağız arkadaşlar. H diyerek, yani altı safkanın altısında yazarak geçiyoruz İzmir'de altılı ganyanın dördüncü ayağına. Yine dördüncü ayağa geldiğimiz zaman handikap on beş, iki yaşlı İngilizleri bin altı yüzde kum pistte izliyor olacağız. Sizlere yine burada da bütün safkanları önermiş olacağım arkadaşlar. E, form durumları birbirine çok eşit, çok denk safkanlar var, isimler var. E, dolayısıyla burada da altı safkanın altında yazacağız. E, Ada Kızı, Very Special, Oğlum Utkun, Tom Mix, Royal Uygur ve Runner Girl şeklinde toplam altı safkanın hepsini yazarak yine geçtik altılı ganyanın tabela ayağına İzmir'de, yani altılı ganyanın beşinci ayağına geçtik. Sizlere burada günün en sağlam en e, ikinci bankosu vermek istiyorum. Satış iki yarış, üç yaş Araplar bin dört yüz metre mesafede kum pistte koşacaklar. Toplam dört safkan izleyeceğiz. E, aslında üç safkan izleyeceğiz. Yani şansı hiç olmadığını düşündüğüm bir safkan var. O da bir numaralı Aysever. Yani ben yarın için bu safkanı hani start almıyor olarak göreceğim. Tabii ki her atın şansı vardır ama ben yarın için bu safkanın kazanma ihtimalinin hiç olmadığını düşünüyorum. E, üç ve dört numaralı safkanların da en, en azından hani bir kazanma ihtimali az da olsa var. Ama kazanma ihtimali yüzde doksan dokuz olacak bir tek bir isim var. O da Mustafa Çiçek dersindeki iki numaralı Akdeniz Rüzgarı. Bu safkan son yarışından galibiyetle ayrılmıştı. Ee, İzmir'de bin iki yüzü kazandı. E, dolayısıyla mesafede iki yüz metre daha uzadı. Dolayısıyla işine gelecektir uzun mesafe. Ee, Akdeniz Rüzgarı bugün için bu grupta tabiri caizse çerez bir grup bulmuş. Mustafa Çiçek'le birinciliğe devam edecektir diyorum ben. Seriye devam edecektir.
Sizlere de günün en sağlam bir diğer bankosu olarak öneriyorum. iki numaralı Akdeniz Rüzgarı'nı tek atarak geçtik. Altılı Ganyan İzmir'de kapanış ayağına son koşuya geçtik. altıncı ve son koşudayız ki kapanışı kısa vade sekiz bir yarışta yapacağız. dört ve yukarı Araplar iki metre mesafede kum pistte koşacaklar. Kapanışta sizlere toplam dört safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim iki numaralı Sülümbike. Halis Karataş idaresindeki safkan son yarıştan galibiyetle ayrıldı. İkinci şans vereceğim isim üç numaralı Atik Soylu Muharrem Ok idaresindeki safkan. Üçüncü şans vereceğim isim dört numaralı Bombacan isimli safkan oldu. Nevzat Avcı ile eski formuna dönebilir. Ee, son olarak dördüncü ve son şans vereceğim isim ise yine son üç yarışında eski formunu bulan, kalitesine kavuşan altı numaralı Yeşil Yolda Gökhan Kocakaya ile benim dördüncü ve son şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. İzmir'de altıncı ve son koşudaydık. Kapanışı toplam dört safkanla yaptık. Sıralama iki, üç, dört, altı şeklinde oluştu. Herkese bol şanslar diliyorum İzmir için. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Herkese İzmir için, akşamki İzmir için bol şanslar. Gündüzki Kocaeli birinci altılı ve ikinci altılı tahminimizi de almak isterseniz WhatsApp grubumuza sizleri bekliyoruz. Ee, bize desteğinizi bekliyoruz. Telefon numaramız sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz. Zaten e, açıklama kısmında da bilgiler yazıyor. Oradan da bakabilirsiniz. Üyelik süresi bir ay. Üyelik ücreti de elli Türk Lirası arkadaşlar. Ee, yarın için mutlaka WhatsApp grubumuza da hepinizi bekliyorum. Ee, yarın için WhatsApp grubumuza çok e, güzel bir sıcaklık, bir ortam oluşturacağım. Ee, gelirseniz çok mutlu olurum. Eğer e, gelmezseniz de yine mutlu olurum. Çünkü beni dinlediniz. Bu şerefi bana layık gördünüz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. E, telefon numaramız dediğim gibi sadece WhatsApp'tan erişebiliyorsunuz. Bunu tekrar hatırlatayım. Normalden aradığınız, normalden mesaj attığınız zaman ben görmüyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Mesajlarınızda geceden atarsanız daha güzel olur. Geceden görürsem e, yarına daha iyi bir şekilde kalkmış oluruz arkadaşlar. E, gündüzü tabii ki yani kaçta başlıyor Kocaeli? Birinci altının ilk ayağı saat ikide başlıyor. Yani bire kadar, öğlen bire kadar e, bu videoyu yayınladıktan öğlen bire kadar e, mesajlarınızı bekliyorum. Tabii ki geceden mesaj atmanız daha önemli. Ben gece saat üçe kadar aktif durumdayım. Mesajlarınızı da bana yollayabilirsiniz. Üye olmak istiyorum yazıp mesajı göndermeniz yeterli. Herkese bol şanslar. Kendinize çok iyi bakın. Yine yarın akşam ben burada olacağım. E, herkese bol şanslar. Yine yarın akşam e, saat yedi sekiz gibi çayınızı kahvenizi alıp e, beklerim efendim. Herkese bol şanslar. Kendinize çok iyi bakın. Yazdığınız atlara fotoyu inşallah on boy önde geçer. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.